Selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bir tane canlarım. Bugün başlıktan da anladığınız kadarıyla sabah rutinim videosuyla karşınızdayım ve bazı açıklamalar yapacağım. Tam gribi atlattım diyordum ama yine boğazım, burnum şarır şarır akıyor. Tam hastalığı atlattım derken yine grip oldum. Neyse. Şimdi önce kek yiyeceğim. Atıştırmalık olarak. Bazı açıklamalar yapacağım. Bakımda. Ah, kötüyüm. Çok gripim. Dün annemle şöyle bir kek yaptık. Dün birazcık yedik. Yine her yerim çikolata. Evet. Çok fazla da yemeyeceğim. Evet, şimdi ben bu güzel keki yiyip geliyorum. Sizlerin de canının çekmesini hiç istemiyorum. Sizin canınızı yerim ben. Sizin o tatlış kalbinizi yerim. Canınız çekmesin diye yiyip geliyorum. Sizlere asla ama asla kıyamam. Hemen yiyip geliyorum. Beklemede kalın. Ondan sonra dişlerimi fırçalayacağım. Kekimi yedikten sonra.
Bir tane canlarım, çok seviyorum sizleri. İyi ki varsınız. Kalk kalk kalk. Evet. Beni yine banyoda görüyorsunuz. Çünkü dişlerimi fırçalayacağım. Ve şöyle kötü bir haberim var. Dün diş için doktora gittim. Doktor dedi ki Ceren Hanım, dişiniz çok ilerlemiş. Çene cerrahına yollayacağım size dedi. Haftaya yine doktora gideceğim. Ve her sabah akşam dişlerinizi fırçalayın. Cips, kola, çikolata, bisküvi tarzı hiçbir şey yemeyin dedi. Yasak koydu. En sevdiğim şeylere yasak geldi. Için dişlerimi bol bol fırçalamam lazım. Yine bu diş fırçasıyla. Elimi yüzümü de henüz yıkamadım. Elimi yüzümü de yıkayacağım. Unuttum. Evet, şimdi yüzümü yıkıyorum. Evet, yüz işlemi.
Şimdi üstümü değiştirip bakıma gidiyoruz. Bakım yapacağım. Üstümü değiştirip. Yine beni yorgun, halsiz görüyorsunuz. Farkındayım. Ama çok hastayım. Gerçekten burnum falan akıyor. Yorgunluğumun, halsizliğimin kusuruna bakmayın. Üstümü değiştirip geliyorum. Evet, geldim. Elim sürekli bir iki haftadır bu cekete gidiyor. Çünkü bu ceket tam benlik. Tüm siyah, gördüğünüz üzere. Siyah bir şey giyiverdim. Siyahla kot ceket çok uyumlu oluyor. Güzel oldu. Yani arkamda bir tane yastık var. Bugün böyle hızlıca bir bakım yapacağız. Şöyle kamerayı. Önemli açıklamamı yapayım. Neden denemeli alışveriş videosu gelmedi? Arkadaşlar şu sebepten gelmedi. Pazartesi gerçekten çekecektim. Ama hem hastane işleri hem ödevlerim, bir de annemin ağrısı olduğu için hastaneye yatırdılar. İki gün mü ne? Bir gece anneannemde, bir ya da iki gün anneannemde kaldım. Sebebi o. Çok da inanın 20 sayfa ödev verdi. Hala da bitmedi hatta ödevlerim. Bitmiş değil. Ama size sözüm olsun. Bu pazartesi gelecek. Biliyorum o videoyu çok ihmal ettim. Denemeli alışveriş videosunu. Ama şimdi hemen pazartesiye bildirim zillerini açıyoruz. Saçımı da at kuyruğu yaptım. Hemen bildirim zillerini açıyoruz. Pazartesi günü gelecek. Ya da pazar gelsin. Pazar günü Bu sefer bir aksilik olmazsa kesin gelecek. Beklemede kalın. Bence şimdiden bildirim zillerini açın. Böyle çok bakım yapmayacağım. Sadece cildim uzun süredir de derslerime öyle bir odaklandım ki bakım yapmaya fırsatım olmadı. Saate bakayım. 7:55. Oo, saat 8'e geliyor. Biraz geç kaldım. Normalde erken hazırlanan ben bugün geç kalıyorum. Şöyle. Bugün iki malzemeli bir bakım yapacağız. Bir de bu var. Bir kere daha sürüyorum. Sonra bunu kapatıyorum. Bildirim zillerini pazara açmayı unutmuyoruz. Pazar günü kesin gelir. Artık o videoyu ihmal etmeyeceğim. Sözüm söz. Ceren Temizel sözünde durur. Hızlıca bir de bundan sürelim. Tonik kullanmadım çünkü henüz banyo yapmadım ve pamuğum yok. Hızlıca parfüm alıp geliyorum. Bekleyin. 2 dakikaya geliyorum. Geldim. Pembe olduğu için mi ne? Şu pembe kapaklı olan sıkacağım.
Kokuyordur. Bunu da ilk defa sıkıyorum. Oo, çok güzel kokuyor. Bayıldım. Böyle bir çiçeksi. Ama sıkamıyorum, sıkıntı orada. Elim acıdı. Evet, bugün çok güzel kokacak. Evet, şimdi bir de bitti mi? Bitmedi. Hemen geliyorum. Tırnak uzatıcı şeyini aradım. Çünkü tırnaklarım bayağı kısa. Ve uzamalarını istiyorum ama bulamadım. Şöyle diyeyim. Şöyle kontrol edelim. Hemen geliyorum. Bir tane defter unutmuşum. Geldim. Şimdi bunları koyacağız. Allah'ım. Bir işim de ters gitmesin. Kalemliğimi unutmuşum. Hemen geliyorum. Şükür eşyalarım tam. Kalemliğimi aldım. Suyum. Çünkü okulda merdivenlerden in çık in çık yorulduğum için su alıyorum bir adet yanıma. Hatta bunu şöyle yapayım. Annem de uyandı. Bilmiyorum. Hayat defterim. Koydum. Ödevlerim. Ve defterim. Defterim biraz ıslanmış. Ve bunu koyuyorum. Ve kapatıyorum.
Evet, bir videonun sonuna geldik. Üstüm ve kıyafetim bu şekil. Ne yapıyoruz? Denemeli alışveriş için bildirim zilini açıyoruz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizler benim her şeyimsiniz, bir tanemsiniz, arkadaşımsınız, dostumsunuz, alemsiniz. Her şeyim, kısacası her şeyimsiniz. Bunu asla ama asla unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Pazar günü denemeli alışveriş videosu geliyor yolda. Bir tanem, canlarım. Çok seviyorum sizleri. Dediğim gibi bu videoda yorgunsam, halsizsem kusuruma bakmayın. Daha hala tam iyileştim diyorum, iyileşemiyorum. O dönemdeyim. Bir iyileşiyorum, bir iyileşemiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bu videoya da 5 like atarsanız çok mutlu olurum. Beni dünyanın en en mutlu insanı yaparsınız. Görüşürüz. Daha nereye kadar konuşacağım acaba? <laughs> Hastayım, çok hastayım ama enerjim tavan. Yani çok mutluyum. Sizlerin de benim de Allah mutluluğumuzu bozmasın. Görüşürüz. Ve küçük bildirim zilini de açarsanız videolardan anında haberdar olursunuz. Beni de mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.